Oo baba, şirkette olman gerekmiyor mu ya senin? Ne oldu, şirketin başına abim mi geçti yoksa?
Nereden duydun bunu?
Bir yerden duymadım, öyle espri olsun diye.
Sana bir iyi bir kötü haberim var oğlum.
Kötü haber ne?
Kanserim. yüzde doksan beş ihtimalle öleceğim.
İyi haber ne?
yüzde beş ihtimalle yaşarım herhalde.
Peki neden abim ya? Neden abim? Ben senin oğlun değil miyim?
Nereden duydun bunu?
Bir yerden duymadım, lafın gelişi.
Evet, sen evlatlıksın oğlum.
Ne?
Annenle çocuğumuz olmadığı için seni evlatlık edindim.
Nasıl çocuğunuz olmuyordu? Abim benden önce doğmadı mı baba?
O kimlik de büyük. Normalde sen daha büyüksün.
Bana bunları neden yıllarca söylemediniz? Benim de duygularım var. Benim de bir kalbim var.
Nereden duydun bunu?
Neyi duydun mu?
Evet, sende kalp var. Gerçek baban da zamanında kalpten gitmişti. Sizde genetik bu.
Madem ben daha büyüğüm. Peki niye abim şirketin başına geçiyor? Ben kız çocuğu muyum?
Nereden duydun bunu?
Ebesin am baba artık yani. Lafın gelişi söyledim, ne oldu?
Sen normalde kız çocuğu olarak doğdun. Ama ben hep bir oğlum olsun istediğim için benimkini sana taktırdık.
dokuz aylık çocuğa takınca sırıtmadıysa taktırman çok mantıklı olmuş. Kanepede uyumuşsun. Ne oldu, annemle kavga mı ettiniz yoksa?
Nereden duydun bunu?
Baba espri olsun diye söyledim ama.
Annenle geçen hafta kavga ettik.
E tamam da baba bir hafta olmuş. Kadın sanki evi terk etti ha.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet. O günün gecesinde annen evi terk etmiş.
Ulan ben de bu evde yaşıyorum. Benim niye haberim yok? Hayatta değilmişim gibi konuşuyorsun ya.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Sen bir haftadır hayatta değilsin. Abin bizim kavga ettiğimizi görünce evden kaçmak istemiş. Arabayla kaçarken de yolda sana çarpmış. Bir haftadır komadasın sen.
Baba ne diyorsun sen? Abim yüzünden bir haftadır komada mıyım ben? Ulan abi. Öldür ulan sen.
Nereden duydun bunu?
Ebesinin amanı. Neyi baba neyi?
Evet, abin öldü. Seni yerde yatarken görünce öldün sandım. Dayanamayıp abini vurdum.
Hapiste olman gerekmiyor mu? Niye evdesin baba sen? Ben mi gireyim hapise?
Nereden duydun bunu?
Bir şey duymadım baba ben.
Silahın üzerindeki parmak izlerimi silip senin eline verdim. Komadasın diye seni içeri atamadılar. Ama atacaklar değil mi? Nereden duydun bunu?
Tahmin ettim şerefsiz. Oo baba tamire başlamışsın. Ne oldu? Kumanda alacak paramız kalmadı mı yoksa?
Nereden duydun bunu?
Neyi duydun baba?
Evet, paramız kalmadı. Dün gece bütün varlığımı kumarda kaybettim.
Baba nasıl kumar oynarsın? Senin bir ailen yok mu?
Nereden duydun bunu?
Neyi duydun mu lan?
Evet, benim aslında bir ailem yok. Ben annenle Evleneceksen Gel programında tanıştım. Asıl baban hala taliplerini bekliyor.
Allah'ım dayanacak gücüm kalmadı artık.
Nereden duydun bunu?
Neyi duydum lan?
Evet, çok az bir ömrüm kaldı. Doktor ameliyat için çok paraya ihtiyacımız olduğunu söyledi. Bunun için kumar oynadım.
Annem bunları duysa çoktan kalpten gitmişti.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydum lan?
Evet, annene olanları anlattım. Dayanamayıp kalp krizi geçirdi. Kurtaramadık.
Baba annen öldü diyorsun. Ama sende kalp denilen bir şey yok mu?
Nereden duydun bunu?
Neyi var?
Evet, Allah'tan bende kalp yok. Ben de ölsem sana kim bakardı?
Ben de zaten ölecekmişim. Bakmana gerek yok.
Nereden duydun bunu?
Sen söyledin ya şerefsiz.
Ha doğru. Baba hayırdır, yüzünden düşen bin parça. Ne oldu, Karadeniz'de gemileri mi battı? Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Evet. Rusya'dan gelen bütün kargo gemilerimiz Karadeniz açıklarında battı. İflasın eşiğindeyiz. Ne batması baba, dalga mı geçiyorsun sen? Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba?
Evet. Gemilerin üzerinden büyük bir dalga geçmiş.
Allah.
Hepsi yerle bir olmuş.
Tam evlilik arifesinde. Tam Zeynep'le birlikte bir yola girdik derken.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet. Bugün arabayla şirkete giderken Zeynep yoluma girdi. Onu çiğnedim. Ama sen yoktun. Beraber yola girdik demedim mi?
Ne demek lan Zeynep'i çiğnedim? Sakız mı çiğniyorsun lan sen?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, sakız çiğniyorum. Sigarayı bıraktım biliyorsun. Bu kadar stresin altından başka türlü kalkamam.
Yok. Yok, bu bir kabus.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydum lan?
Evet, şu an kabus görüyorsun zaten.
Oo baba süslenmişsin. Hayırdır? Manita mı yaptın yoksa?
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, manita yaptım. Eğer annem bunu öğrenirse beni öldürür.
Baba ne diyorsun sen? Ciddi değilsin herhalde.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, ciddi bir ilişki değil. Öyle takılmaca. Eğer annene söylersen seni öldürürüm.
Baba ne diyorsun sen? Bu ne pişkinlik? Bugün bunu yapan yarın oğlunu da öldürür.
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, abin benim durumumu öğrenmiş. Annene söyler gibi oldu. O gece abini yastığıyla boğdum ve öldürdüm.
Baba ne saçmalıyorsun sen? Annem bunları duysa kamyon çarpmışa döner kadın.
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, bu sabah annene söyledim. Dikkati dağıldı ve kamyon çarptı.
Öldü mü?
Ölmedi ama beni abin sanıyor. Sakın söyleme, benim işime gelir. Sorarsa abimin işi var dersin. Tamam mı?
Allah belanı versin lan. Keşke o kamyon kırıştırdığın kadına çarpsaydı.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, bu gece kamyon çarpmışa dönecek. Sen babanı tanımıyorsun, gece uzun. Hadi ben kaçtım, pardon.
Yalnız helal olsun ha. Vallahi.
Baba?
Kendinde değil gibisin.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, artık burada yaşamıyorum. Akşam kendi evime geçeceğim. Annenle çok büyük kavga ettik.
Baba yeter artık ya. Siz bir ailesiniz, artık bazı şeyleri kafanıza sokun.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, annen dün kavga esnasında dayanamayıp elindeki ekmek bıçağını beynine soktu.
Baba ne diyorsun sen? Allah'ım ne desem buradan giriyor buradan çıkıyor baba.
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, bıçağı buradan sokunca buradan girip buradan çıkmış. Çok kötü.
Baba ne diyorsun sen, şaka yapıyorsun. Sen ciddisin. Allah'ım burnuma yine çok kötü kokular geliyor.
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, az önce osurdum. Ama sessiz osurdum. Onun için leş gibi koktu.
Baba sen manyaksın. Sen hastasın baba.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun?
Evet, hastayım. Dün çok rüzgar yedim.
Allah belanı versin lan senin. İleride asla senin gibi baba olmayacağım.
Nereden duydun bunu?
Neyi ulan?
Evet, sen baba olamayacaksın. Çünkü kısırsın. Benim gibi.
Ben de evlatlık oluyorum o zaman.
Mantıklı. Aynen.
Cihan uyan. Sen kimsin lan? Ben senim. Gelecekten geliyorum. Hangi yıldan? iki bin on altı yılından. E biz de o yıldayız. Bir saat sonradan geliyorum.
Çok büyük bir tehlike seni bekliyor. Bunu al. İhtiyacın olacak. Ekmek mi? Cihan kalk, ekmek al. Aldım baba, aldım. Aldım al. Hadi içeri gel. Yemek yiyeceğiz. Benim durumda kaldığında ne yaptın? Bana yardım eden kimse olmadı. Uyuyakalmışım. Ekmeği almayınca babam suratıma patlattı. Saat kaç? Bir. İleri almadın mı sen saatini? Biz bu sene ülke olarak almadık ileri. Sen nasıl zamanda yolculuk yaptın? Saatimle. Aynı saatten sende de var. Seninki nerede? Benimki kırıldı. Nasıl kullanıyoruz peki? Ver göstereyim. Kırıldı. Yüce Rabbim bak, kaderi değiştiremiyorsun. Kader. Bak bu kırıldı, o da kırıldı bak. Unutmadan. Al bunu. Gözüne ne oldu senin? Bir şey yok. Buna ihtiyacın olacak.
Arabanın tamponunu sen mi vurdun ya? Benim kimseye borcum kalmaz. Al bu parayı. Duyduklarıma göre bu kurtardığın sekizinci kızmış. Evet, sekizinci kız. Boş konuşma. Kızıma çarpanı buldunuz mu? Odama gelsin. Tamam. Geç içeri. Baban olduğunu biliyorum. Baba neden yaptın bunu? Hep tıp okumanı istemiştim. Ama sen okumadın. Zengin iş adamlarının kızlarına çarparak hem onları kurtarırken ilk yardım konusunda, sağlık konusunda uzmanlaşmanı hem de babalarının sana vefa borcu üstlenmesini ve sana para vermesini sağlamaya çalıştım. Bıraksaydın özel derse falan gitseydin baba, tıpı kazanırdın belki ya. Tamam ama şimdi eğitim sistemi çok kötü. Yani ezberci eğitime karşıyım. Daha çok sahada çalışmanı, uygulamalı çalışmanı istedim. Bunun için yaptım. Adam haklı. Doğru. Bizim kıza da böyle bir şey düşünsek mi ya? Gerçi öldü ölecek kız anasını satayım. Sen kızı iyi kurtardığına emin misin lan? Evet. Ha iyi. Patron.
Geç Ali geç. Ne yaptın kızı?
Kızı kaçırdık efendim.
Alo. Kızın elimde. Saat üçe kadar parayı toparla. Yoksa kızına ne olacağını biliyorsun. Ali'yi ara. Arabayı hazırlasın.
Maalesef Ali'yi çatışmada kaybettik efendim.
Ne?
Patron.
Hani lan Ali ölmüştü?
Kaybettik derken ben patron çatışmadan sonra bulamadık anlamında, kayboldu anlamında. Kaçtı mı lan yoksa çatışmadan? Kız kaçınca ben de onun peşinden koştum.
Kızı kaçırdık demedim mi lan sen bana?
Kaçırdık derken e, elimizden kaçırdık anlamında dedim ben kızı.
Kafana sıkayım mı lan seni şimdi?
Sıçtım.
Daha sıçmadın dur.
Yo sıçtım. Altıma sıçtım anlamında.
Oğlum vuramadım ki. Patron vuramadın da çok kötü koktu ya.
Ne işin var senin burada? Patrondan mesaj var. Sana kaç kere çocuğum evdeyken buraya gelme dedim. Tamam lanet olası, mesajı verip gideceğim.
Baba bu abi kim?
Arkadaşım oğlum. Hı hı. Beni görmeye gelmiş. Tatlı çocuğun varmış dostum. Ona iyi bak. Ne demeye çalışıyorsun sen? Defol git buradan. Tamam haklısın, çocuğun yanında bu şekilde yanlış oldu. Tamam artık konuşabilir miyim? Patron diyor ki e, borcunu siliyorum dedi, affettim onu dedi. Bunu söyledi. Konuşturmuyorsun ki beni. Ve şey dedi, e, dur ben unutmadan şu parayı alsın dedi. Çocuğa dedi bir şeyler alsın. Dedi de çocuğu vurduk ya. Patron seni ararsa sakın çocuğu vurdum falan deme ha. Geç sen dersen patron beni sikecek. Söyleyemezsin. Artık bir şekilde öğrenemez. Tamam. Bir de şey dedi, ne sen gelecekmişsin. Se ha seni götürecektim ben. Hep karıştı ya. Bu kesin beni öldürecek. Ha. Tamam. <laughs> Aynen.